Arkadaşlar merhabalar. Bugün LG G3'lerin ekranın göstermemesi, altta cihazın çalışır halde olup ekranın göstermemesi, cihazın mavi ekran olup kapanması gibi hataların neden kaynaklandığına dair bir ipucu niteliğinde, bir ders niteliğinde birkaç paylaşım yapacağım. Şöyle ki LG G3 cihazları siz de açtığınızda belki gördünüz, tespit ettiniz. Bilemiyorum. Bakın işlemciyi cihaza kasasına yani ekranına oturtturduğunuz zaman işlemcinin denk geldiği yer neresi? Şu bölge. Bu bölgede bakın herhangi bir soğutucu, herhangi bir işlemcinin ısıyı dağıtabileceği yer yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Mesela ben bir örnek olsun diye Sony Z2 cihazı aldım. Bakın söküyorum. Adam ne yapmış? İşlemcinin ısıyı dağıtabilmesi için soğutucu kullanmış bakın. Ki bu bütün cihazlarda böyle. Samsung'da böyle, işte iPhone'da böyle, Sony'de böyle, Asus'ta böyle, hepsinde böyledir yani. Soğutucu koyarsın ki işlemci cihazın ısısını, kendi biriktirmiş olduğu ısıyı yayabilsin ve şişme, işte ondan sonra RAM'in kuruması gibi hatalar vermesin. Ama gördüğünüz gibi LG firması G3 modelinde, bakın her modelinde değil, G4'lerde var mesela, diğer modellerin hepsinde var ama G3'lerde artık mühendislik hatası mı dersiniz, ne dersiniz bilemiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle koymamış. Siz de tespitinizi yapın. Hiç açılmamış gelen, servisten iade gelmiş cihazlarınızı kontrol ettiğinizde bu soğutucunun üzerinde olmadığını göreceksiniz. Bu soğutucu ne yapıyor? Zamanla işlemci ısıyı dağıtamadığı için ne yapıyor? Kuruma yapıyor. Ne yapıyor? RAM çatlama yapıyor. Ne yapıyor? İşlemcide onarılmaz hatalar bırakıyor. Ve bunu servise götürdüğünüzde kişi hatası, şahıs hatası, kişisel hata deyip iade çıkıyorlar. Hani bunu normalde kendilerinin tespit edip bu cihazları tamamen değiştirmeleri, tüketiciyi tamamen koruma altına almaları gerekiyor. Neden? Bakın soğutucu yok ya. Düşünebiliyor musunuz? Soğutucuyu koskoca LG firması G3 cihazında soğutucu koymayı unutmuş. RAM çatlıyor, RAM ısınıyor, mavi ekrana düşüyor. Bak bütün hatalar işlemci hatası LG'de gelen. Bütün teknik servis arkadaşlarımın bu konu hakkında yorum yapmalarını bekliyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Bakın soğutucu yok. Bütün LG G3 cihazların sıfır gelmiş, servisten iade çıkmış cihazları kontrol ettiğinizde bu hatayı göreceksiniz. Çözümü de çok basit. Ben şöyle söyleyeyim. Ben şöyle bir termal pet aldım kendime.
Bilgisayarcıların kullandığı termal petlerden şöyle göstereyim. Bu pet yardımıyla hemen kesip soğutucu olarak, ama hani yetişemediğimiz cihazlar oluyor. Yani şöyle diyeyim, adam uzun süre kullanmış, artık RAM çatlamalar yapmış, RAM kuruma yapmış, işlemci hatası vermeye başlamış. %80 başarı şansımız var arkadaşlar. Eğer bu petleri, termal petleri sağlıklı bir şekilde yerine takıp müşteri kullanırsa %80'inde sonuç aldım. Hani %20 de hani eskiden beri gelen arıza yerleşmiş artık. Yani yerleşmiş dediğim kuruma yapmış, işlemci bozulmaya yüz tutmuş. Bu cihazlarda sonuç alamıyorum ama %80'inde netice aldım. Bunu bilin istedim. Kolay gelsin.